Merhaba arkadaşlar, set dört yüz seksen dört birinci soru. A ve B kümeleri veriliyor. A kartezyen çarpım B kümesinin elemanlarını içine alan en küçük çaplı çember aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın, A kartezyen çarpım B kümesini yazmak istersem ne yapıyorduk? Birinci bileşeni X'ten A'dan, ikinci bileşeni B'den almam lazımdı. O zaman eksi altıya eksi sekiz, eksi altıya sıfır değil mi? Eksi altıya sekiz böyle devam ediyor. Ondan sonra eksi ikiye eksi sekiz, eksi ikiye sıfır, eksi ikiye sekiz, ikiye eksi sekiz diye devam ediyor. Şimdi ben bunları bir koordinat sisteminde gösterecek olursam. Bakın en büyük elemanlar hangileri? En büyük, daha doğrusu mutlak değerce en büyük olan sıralı ikiliyi arıyorum. Eksi altıya eksi sekiz var. Hatta şuradan altıya sekiz var. Birinci bölgede çalışalım. Şimdi şurası altı, şurası sekiz olsun. Bunu ne yapmasını istiyoruz? Bütün elemanları içine almasını istiyoruz. Doğru mu? Bu noktadan, yani bu nokta benim çizdiğim kümemin, şeyim, çemberimin neyinde olmalı? İçinde olmalı. Diğer küçük noktalara niye bakmıyorum? Birazdan anlatacağım. Bakın şurada bunun orijine olan uzaklığı nedir? Şurası altı birim, şurası sekiz birim. altı, sekiz, on üçgeni var değil mi? Şimdi örnek veriyorum. Burada e, ikiye sekiz noktasını da alabiliriz. Ya da şöyle eksi ikiye sekiz noktasını alalım. Eksi ikiye sekiz noktası nerede? Burada. Şimdi burada bir Pisagor yapacak olursak. Bakın şurası iki birim, burası sekiz birim. O zaman hipotenüs ne geldi? Pisagor'u yaparsam altmış dört, dört daha kök altmış sekiz. E kök altmış sekiz ondan küçük değil mi? Dolayısıyla ben şu çemberi çizebilirsem diğerlerinin hepsi bunun içinde ne olacak? Olmak zorunda. Yani benim yarıçapım bakın dokuz birim olursa ben bu noktayı içeriye alamam. Yani şuradan geçen bir çember oluşturmuş olurum. Ama bu noktayı da içine almam lazım. Dolayısıyla yarıçapım minimum ne olmalı? on birim olmalı. A şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci soru. A kümesi x'lerden oluşuyor. Öyle ki eksi iki ile dört aralığında olmalıymış x'ler ve çift sayılar olmalıymış arkadaşlar. Şimdi buradan A kümesini yazalım. Bakın eksi iki dahil değil, dört dahil. O zaman sıfır olabilir, iki olabilir ve dört olabilir değil mi? B kümesinin elemanlarını yazalım arkadaşlar. B ne olacakmış? Y'lerden oluşacakmış. Karesi on beşten küçük olan pozitif tam sayılar. O zaman ne olabilir? bir, iki, bakın üçün karesi dokuz aldım.
dördü aldığımda dördün karesi on altı yaptı. on altı on beşten küçük değildir. Dolayısıyla burada bitti. Şimdi aşağıdakilerden hangisi A kartezyen çarpım B'nin grafiğidir diye sorulmuş. Şimdi A kartezyen çarpım B'yi yazalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci bileşeni A'dan, ikinci bileşeni B'den almalıydık. Yani sıfıra bir, sıfıra iki, sıfıra üç. Geçtim. ikiye bir, ikiye bir, ikiye iki, ikiye üç, dörde bir, dörde iki ve dörde üç olmalı değil mi? E bunları bulalım. Şimdi sıfıra bir olmalı. Bakın bire bir vermiş şurada. B şıkkı gözüme çarptı hemen. Bu arkadaş ne oldu? Gitti. Burada sıfıra iki, sıfıra üç, sıfıra dört almış. Zaten benim B kümemde dört yok ki arkadaşlar. Bu gitti. <clears throat> sıfıra bir, sıfıra iki, sıfıra üç, ikiye bir, ikiye iki, ikiye üç, dörde bir, dörde iki, dörde üç. Bakın C şıkkı doğru cevabımız olmalı. Üçüncü soru. Yukarıdaki satranç tahtasında C bir karesinde bulunan fil sadece çapraz istediği kareye kadar, D sekiz karesinde bulunan vezir hem düz hem, hem de çapraz yol boyunca istediği kareye gidebilmektedir. Vezir ve filin tek hamlede gidebileceği karelerden ortak olanları seçip A kümesi oluşturuluyor. <clears throat> Satranç tahtasının harfleri bir X kümesi, rakamları da bir Y kümesi olmak üzere. A kümesinin eleman sayısı X kartezyen çarpım Y kümesinin elemanlarının kaçta kaçıdır diye sorulmuş. Arkadaşlar X kümesi kaç elemanlıdır? Bakın önce onu hesaplayalım. X neydi? Harflerden bir X kümesi. Kaç tane harf var? sekiz tane harf var. Y kümesinin elemanları neler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman bu da ne olmalı? sekiz olmalı. Kartezyen çarpımının eleman sayısı nedir? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk değil mi? sekiz kere sekiz altmış dört. O zaman paydamda bir ne var? altmış dört var. <clears throat> Şimdi A kümesinin kaç tane elemanı var ona bakalım. Bakın fili soldaki çapraz karelere götürürsem vezirin oraya ulaşması mümkün değil. Eğer fil buraya gelirse vezir düz hareket edebildiği için buraya gelebilir. Bir kareyi elde ettim. Ve, e, fili buraya getirirsem vezir buraya gelemedi. Fili getirdim, vezir gelemedi. Fili buraya getirdiğimde çapraz olarak vezir de çapraz ilerlediğinde o da bu noktaya gelebilir. Yani aslında bizim burada hangi kümeydi? A kümesinin eleman sayısı kaç oldu arkadaşlar? iki oldu. O zaman iki bölü altmış dörtten bir bölü otuz iki doğru cevabım olmalı. A şıkkı.